Şimdi ben seni kurtarayım mı kurtarmayayım mı?
Kaldır oğlum beni.
He? Vereceğim mi lan deriyi geri? He? Oğlum o ne lan?
Ne oğlum?
Bağırdı, duymadın mı? Sana gelmedi mi o ses?
Ben sesimi kapattım hepsini.
Evet dostlar. Çaylar tazelendi ve ikinci bölüme devam ediyoruz. Hadi kanka vakit kaybetmeyelim. Gidelim direkt basalım bunların ana vatanını. Burada da su yok hala. Şu şeyden sen de bir tane yap. Ben atayım oraya.
Neydi? At verdim.
Burada mıydı? Yok burada değil. Böyle geri. Şurada. Onu da bunun yanına şöyle atalım. Yapıştır.
Nereye koydun lan?
Çok mu yukarıya koydum?
Tamam.
Tamam, yağmur yağdığı zaman finito.
Vallahi kuşu götürdük Murat. Hadi gidelim. Bum. Karga mı lan bu? Lan gitme.
Bir tane yapalım da.
Bum. Ölmüyor oğlum bu.
Kanka yanına yemek al buradan. Ben 3 tane et alıyorum. Alamıyorum. Daha fazla taşıyamıyorum. Çünkü buraya çiğ çiğ çiğ.
Oğlum ben mızrağı bir yere attım ama nerede olduğunu bilmiyorum. Şu tarafa doğru bir yere attım da.
Sen yaparsın öyle şeyler kanka.
Oğlum o geliştirilmiş mızrağı. Onu bulalım. Ben konuşamıyorum bak. Vallahi diyorum artık.
Nereye at? Nereye attın ya?
Ya bak, buraya doğru bir yere fırlattım.
Buradan oraya mı attın?
Ha, aynen.
Kanka tam hangi yöne?
Ha buyur işte oğlum bana baksana bak böyle. Aa bizim Rıfkı gidiyor lan. Bir şey pardon.
Hacı onu bulamazsın ya.
Aa şey var lan. Damız var. Nasıl bulamayız oğlum? Buluruz.
Çok zor ihtimal. Onu ararken vakit kaybederiz. Başka yaparsın ya, gel. Çok da şey donanımlı değiliz arkadaşlar.
Stamina lazım bir dakika.
Acaba şeye mi gitsek? Bu yerli köyü vardı ya. O yerli köyüne doğru mu gitsek? He?
Ne bileyim oğlum.
Bayağı uzak ama.
Mağarada.
Her taraf.
Mağara diyorum. Bir öyle diyorum bir böyle diyorum. Ya
Hacım mantıklı yol bulmaya çalışıyorum. Bir öyle diyorsun bir böyle diyorsun değil. Hani benim kafamdaki şu, hani mağaraya gireceğiz de neye güvenerek gireceğiz? Zırhın yok, bir şeyin yok.
baltan yok. Baltamız var pardon.
Öyle düşünüyorum yani. Şimdi mağaraya girdin mi şey bile yok. O yanan fişek ışıkları falan onlar yok. Dinamit yok. C4 yok. Hiçbir şey yok. Ok yay bile yok.
Şöyle bunları vurunca tabii ki yaprak veriyor. Bir tane yemek yiyelim ya. Bu ne veriyor?
Bir yerli köyüne gidelim o zaman.
Hiç acımam valla.
Az şey setlenelim.
Gidelim hadi. Çok vakit kaybetmeyelim.
Ya dur bakayım orada. Ya oğlum şu su lazım bize ya.
Hacı onun da işte şeyi var. Ne denir o? Biz doğru yöne mi gidiyoruz lan? Biz nereye geldik?
Şu elinde tepsiyle bana su ver. Kola mola ver.
Yok mu kola?
Yok.
Hepsini içtin mi oğlum? Benim de bir tane kaldı bak bundan sonra. Al.
Tamam hadi ver bak. Hey Allah kardeşim. Oğlum suluk dipte. Ne yapayım ben? Bunlardan da iyi şey çıkıyor ya.
Abi biz neredeyiz onu anlamaya çalışıyorum. Yok orada.
Oğlum bu oyunun haritası yok mu ya?
Hacı yok. Bu oyunda haritayı da galiba mağarada kağıtları bulduktan sonra çizmeye başlıyor.
Ha.
Dur şu taraftı galiba ya. Biz evden neyin adı?
Bizim çocuğun adı neydi lan? Çocuğun.
Timi'ydi galiba. Timi.
Timmy değil mi? Ben Tommy diye hatırlıyorum.
Timi. Ben de susadım lan. O değil de benim de suyum yok ha.
<laughs>
Allah bir B planım var. Bir olan. Oğlum burada timsah var.
Oğlum bu oyunda timsah da mı vardı?
Kanka vardı. Oğlum önüme çıktı. E ben bunu nasıl öldüreceğim? Bunu atsam ölür mü ki? Bir tane yedi. Bana mısın demiyor vallahi. Bir tane daha attım. Tutturamadım. Lan oğlum. Çabuk buluruz arkadaşlar.
Nerede oğlum?
No problem.
Allah.
Aha. Öldü mü lan bu? Öldü vallahi.
Yo.
İki tane mızrağı ölüyor arkadaşlar. Diğerleri tutmadı diye biliyorum ama.
Aha. Gel gel. Sana timsah kafası vereyim. Aha da aldım. <laughs>
Zırhı arttırır. Oo, benim bir sürü zırhım oldu. Kertenkele zırhından aldım.
Hacım, geliştirilmiş mızrak var ya.
Öyle. Ha.
Onunla şu gördüğün dallara da falan da vur. Yaprak gelsin bol bol çünkü çok ateş yakıyoruz işte şey yapıyoruz, lazım oluyor yani.
Bizim müjdeyen gidiyor oğlum.
Aha ya, 4 tane yerli hacı.
Ona oğlum benim hiç zırhım mırhım hiçbir şeyim yok. Ben gittim.
Gösterme kendine, eğil eğil. Zıplayarak gelirsen kanka peşinden gelirler. Ki geliyorlar da.
Eve eve. Doğru eve.
Oğlum onlardan korkan onlar gibi olmasın mı? Bizim için zırh fırsatı bak bu.
Sen inebilirsin yavrum. Ben seni izlerim.
Deneyeceğim kanka.
Ben izlerim seni balkonda.
Baltayla değil, geliştirilmiş mızrakla deniyorum şu anda. Öl lan artık.
Aslanım benim vur.
Ha, bir tanesi öldü. Şunu da aldım.
Tamam ben ateş yakıyorum. Sen rahatına bak.
Sen ateş. <laughs> Sen ateşi yak, ben bunları avlıyorum kanka. Gel lan buraya. Ne oldu lan öyle? Gel lan buraya. Kaçlar arkadaşlar. Birazdan koşup geri gelir mi bilmem. Gelecek gibi duruyor ama.
Bak bak. Ha, tamam aferin. Devam. Ya azlıkta oyalan. Gelme.
Azıcık daha mı oyalayayım?
Aha.
Niye?
<laughs> Yok bir şey oğlum gelmesene niye geliyor?
<laughs> Oğlum onları ben kapacağım. Ben kestim lan adamı. Zırhın var mı? Kaç tane var zırhın?
Oğlum bir diş bile yok.
Lan yazık ya. Acıdım, hadi al. Böyle korkak oynarsan hiçbir dişin olmaz. <laughs>
Dur bakayım. Kumaş mı koyuyorduk buna? Ne yapıyorduk?
Çubuk çantası nasıl yapılıyordu bunda? Çubuk torbası 2 halat 3 şey tavşan derisi. 2 halat. Kumaşım az var ya. Dayı gel gel. Biz burada takıldık kaldık ya. Bir gidemedik buradan şunlar yüzünden. Kıyıdan gidelim, yata yüzelim hadi.
Şey nasıl yapıyorduk lan?
Yatta da kayıt alınıyordu, gel.
Zırh nasıl yapıyorduk bunu?
Abi direkt şey 3 tane bez. Ya kemiği ortaya koy.
Ha.
Orada ayar işareti çıkıyor ya. Üstüne getir fareyi, sana gösteriyor zaten nasıl yapacağını.
6 tane lazımmış.
6 kemik yok mu kemiğin?
Oğlum bende kaç tane kemik var? 1, 2, 3, 4, 5. 5 <laughs> tane var.
Kanka üstüne tut. Yazıyor kaç tane oldu.
5 tane var.
Saymana gerek yok.
Ben saydım. Eski usul oğlum bizdeki.
Oğlum sayınca aynısını göstermiyor. En fazla 5 tane gösteriyor ama 12 tane alıyor mesela. Belki 12 tane var.
Allah Murat 5 tane. 5 tane var.
Tamam al bunu da al. Gel. Lan var ya ben olmasam bu hayatta kalamayacak.
Ver hadi.
Yürü lan. Yürü lan.
Dur oğlum ya Allah Allah öyle çat diye geliniyor mu?
<laughs> Cart diye girilmiyor kanka. Gel hacı burada da hazır gelmişken şöyle bir kayıt alalım. Kanka yani crash falan verirse oyun olmaz. Patates oluruz. Burada bir şeyler var. Ulan tencere burada mıydı? Bak burada bir tane tencere var da bu değil bizim tencere.
Nerede buldun zinciri?
Bir şeyler bulduk. Topla ağaç. Olacak taş sitesine madde eklendi diyor. Lan buraya gel. Komodo.
Hey, aha deri deri deri. Koş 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 koş. Aha da aldım.
Lan oğlum.
Aldım. Aa!
Şerefsiz ya. Oğlum ağlıyorum benim. Sen niye çalıyorsun?
Aa, aldım ki.
Ulan şeref.
Lan gel gel.
Bir tane vurdum sana.
Ee, yerli köyü vur ama.
Burada bize bir şey vermiyor mu ya? Burada bir şey vermiyor mu? Aha para. Yerde para buldum. Aha halatlar valla. İki tane halat buldum. Tam ihtiyacım olan. Çubuk torbası yapacağım kanka. 20 tane çubuk taşıyabiliyorsun çubuk torbası yapınca. Burkay sen de bir bak.
Nerede? Halat.
Klotu koy ortaya. Üstüne gel.
Tamam.
Orada gösteriyor çubuk torbası, taş torbası, yakıcı otlar falan filan.
Oğlum bir deri lazım lan buna. Ne derisi?
Halatları aldın mı oradan?
He.
Tamam bir tavşan derisi gerekiyor sana.
Sende var mı?
Bende bir tane var.
Allah.
Onu da ben avladım canım. Dostum benim.
Bende geyik derisi var. Geyik derisi ne oluyor? Okey.
Onunla da bayağı bir şeyler oluyor.
Kırpa,
Bu yenilebilir olmuş.
kırpa ne lan?
Bunu atalım biz.
Kırpa.
Kırba mı?
Kırpa mı? Kırpa ha kırpa. Kırpa oğlum ben
Kırba şeydi galiba. Su içmek için kullanılan, yanında su taşıyabildiğin şey olabilir. Kırba.
makara gibi.
Aynen.
Oğlum biz hadi gel uyuyalım. Eve gidelim.
Gel gel. Gel sen gel.
Geliyorum.
Ben o yaprakları sana boşuna mı toplattım derken orada birisi var. Ha, iki tane var gel.
Ne var oğlum?
Bize şey çıktı, yerli çıktı. Bunun hasarı daha mı fazlaydı?
Ne diyorsun oğlum? Şu çakmağı çakalım bakalım.
Abi bu daha seri olduğu için bunu kullanacağım ben. Sen ateşi yak hacı. Hadi bu sefer ben yakayım, sen avla şunları. Oğlum hayır. Teke tek gireceksin.
Oğlum vurup durmayın lan. Oğlum bütün zırhım gitti lan. Öldürecek la bu beni.
Kanka ileri geri ileri geri. Anladın mı? Vurmasını engelleyebilirsin öyle.
Tamam sen hallet. Ben yakarım ateş. En sevdiğim şey.
Yaktım oğlum ben.
Ha.
Onu iptal et.
Oğlum bütün zırhım gitti lan.
Okey. <laughs> Kendini yaktın.
İyi, öldüm bu arada.
Ne adamsın.
Öldüm bu arada. Şakasız.
Şimdi ben seni kurtarayım mı kurtarmayayım mı?
Kaldıralım beni.
He? Vereceğim mi lan deriyi geri? He?
Deri mi kaldı oğlum?
Lan oğlum. Öyle adamı yamulturlar. Lan keşke kemikleri aldıktan sonra da kaldırsaydım.
Hıdır. Bana bir ilaç ver bakayım.
Yok mu oğlum ilacın?
<laughs> Baba. Yürü lan. Kap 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 kap.
<laughs> Hepsini kaptı hayvan. Evet.
<laughs> Oğlum deri lazım.
Bir tane de ben bir şeylikte ben kaptım abi. Aa dur. Bir hata yaptım. Yay yapabilmek için craft yay bir de clock. Tüy. Oo yayımı da yaptım kanka. Tamam. Bunda nasıl vuruyorduk ya? Bunun bir matematiği vardı ama. Unuttum ben. 2 sene oldu arkadaşlar oynamadım ben onu.
9 lira nakitim var kardeşim. 9 dolarım hatta.
Şuraya uyumalık şek yapalım mı yoksa direkt yata gidelim mi? Yata geldik neredeyse çünkü. Aha geldi yine bir tane.
Gidelim gidelim, benim canım az, bırak şimdi şeyi. Oğlum şu bana gelmesin.
Aha headshot'ı çaktım valla. Kanka HS'de tek yiyorlar.
Ay.
HS'de affetmiyor kanka yay. Mızrağı fırlattığın zaman da çok canı gidiyor. Mesela düz vuruyorsun ya mızrakla. 12 tane vuruyorsun atıyorum ölüyor. Ama bir kere fırlatıp ondan sonra 4-5 tane vurdun mu direkt ölüyor. Yani bir tane fırlatman 6 tane vurmana falan bedel oluyor yani senin.
Ha,
Tamam sen topla o kemikleri.
doğrudur.
Senin ihtiyacın var. Evet kanka 1 2 3 3 tane daha geliyor. Biz geçindik arkadaşlar buradan ya. Vallahi şunu artık kullanmak zorundayım sanki. Bunu içersem ne oluyor? Hayır, enerjimden gidiyor. Tamam. Birazcık enerji verebiliriz. Yok, bunlar buraya gelmediler. Ne oldu lan öyle? Bir dakika. Şuradan. Şunun ucunu döşeyelim. Gel gel. Yata gidelim.
Oğlum ilaç. Dur ilaç içeyim de ben.
Dur getiriyorum. Gel gel, bende var gel. O da var.
La bende de var lan.
Kahretsin.
Tamam.
Ha, var mı? Tamam o zaman yürü.
Tamam oğlum bu kadar şey yapma. O kadar biliyoruz oyunu.
İyi o zaman. Hacı yalnız bir şey diyeyim mi? Yat bayağı uzakmış bu arada. Ama yapacak hiçbir şey yok. Zaten bu tarafa yerli köyü için gidecektik. Yattan kayıt alalım.
Hı hı.
Oradan uyuyalım. Oradan da yerli köyüne geçeriz.
Oğlum bizim susuzluğumuz var. Açız. Nerede öleceğiz?
Yok yok. Ya şimdi şeye kadar gidersek, yerli köyüne kadar gidebilirsek eğer orada içecekler var. Yol üzerinde kampta tencere de belki buluruz. Aha şey var lan. Tavşanı görmedim. Dur geri gel. Avlamaya çalışacağım sana onu. Şimdi geri gel diyorum, anlamıyor arkadaş.
Baba, oğlum nasıl?
Kovalıyor bak. Bu kadar basit abisinin.
Oğlum
Gördün mü?
eyvallah kardeşim.
Abin George. Gördünüz mü? Abi ben bile şaşırdım. Eti ben aldım.
Her bir denk geldi attın şey gibi. İşte körün attığı taş denk gelirmiş diyorlar ya.
Sen onu bunu bırak da benim mızrağımı geri ver lan.
E ne mızrağı lan?
Aldın ya oğlum mızrağımı.
Hala da.
Yok yok tamam al, şaka yaptım. Yaptım ben kendim. Bir yemek çakalım. Yapacak bir şey yok.
Bunları kırınca yerlerin şeyi kırılıyordu galiba. Buradaki hakimiyeti miydi neydi? Bir iş yapıyordu bunları kırmak ama. Bir iş yapıyordu. Şöyle şeyimizi de yakalım bir yandan. Kapkaranlık oldu ya. Bu ne burada? Aha, halat buldum vallahi. Gel hacı, kayıkta halat var ha. Almadan geçme.
O oyunun galiba şey yakın zamanda çıkacak ikisi.
Bu oyun bunun mu?
Ha?
Hacı benim arada ekranı kararıyor. Bu şeyle mi alakalı? Driver'la falan mı alakalı?
Ulan ben ekranın kararı ederken nasıl oluyor?
Gidiyor geliyor.
Temassızlık olabilir kablolu.
Yok ya, onunla alakalı değil ya.
Şey değil mi? AMD'ye baktın mı? Güncellemesi var mı?
Hacı bakmadım, ona bakacağım bir ara. Ona da bakacağız bir ara. Bakacağız, hepsini yapacağız bunların. Yapacağız. Ya şu yol üzerinde bir kamp mamp bulsak da hiç şeye gerek kalmasa. Şurada uyusak. Bak abi şey yap. Oğlum o ne lan?
Ne oğlum?
Bağırdı, duymadın mı? Sana gelmedi mi o ses?
Ben sesimi kapattım hepsini.
Niye?
Oğlum oyunun sesini senin sesini duyamıyorum.
Niye az mı geliyor sesim sana?
Ne ya iyi geliyor.
O zaman.
Ben sana fokus olmak istiyorum.
Kanka oyun sesini açman olur mu? Saçmalama ya.
Lan oğlum açtım sen illa.
Bir tık bir tık aç en azından lan. Sesleri duy.
Nerede bu?
Etrafında şey.
Oynanışta mıydı bu?
Evet.
Ha, açtım.
Adam çığlık atıyor, haberin yok ya. Adam demiş kadın. Aha kamp bulduk valla. Tencere var mı? Vallahi tencere de var.
Oğlum böyle de şeye geliyor lan. Monitöre geliyor ses.
Ayarla oradan, ver kulaklığı.
Vereceğim şimdi biraz.
Gel. Kaydı alalım da.
Nerede? Aha lan tencere.
Dedim ya oğlum, bulduk sonunda tencereyi. Kaydını al, uyuyalım.
Ha, dur alayım. Hadi uyu.
Elin yanmadı mı lan çakmaktan? Hemen şuraya bir ateş yakacağım hacı.
Yemek pişireceğim çünkü. Kanka iki tane tavşan attım. Biri senin biri benim.
Oğlum bende de bir sürü var lan. Çiğ.
Ha, vardır da. Yapacak bir şey yok.
Kuru kertenkele almışım ben yanıma. Sen şey yap.
Yo bende de var kuru et. Sen bunu ye. Onu yemesen. Kuru kertenkeleyi yolda lazım olursa yersin. Dedim abi tamam. Şimdi suyu buradan alıp su ısıtabiliyoruz mu acaba?
Yarasın koçum o benim.
Çok merak ettim.
Al bak.
Yok. Tuzlu suyu alıp ısıtamıyorum. Gölet olması lazım. Şu orman içine biraz dalalım. Buralarda vardı sanırım.
Oğlum balina mı lan bu?
Su için.
Vallahi bu balina şey yapılıyor mu lan? Alınıyor mu?
Yok kanka öyle bir şey bilmiyorum ben.
Şş, baksana şuna. O yavrum benim. Lan nereye gidiyorsun?
Gölet arıyorum. Gölet arıyorum gölet. İlla ki vardır burada bir yerde ya. Değil. Buraya gel. Kertenkele bırakmadık avlaya avlaya ama. Vallahi attığım yer doğru çıktı arkadaşlar. Tutturdum hemen.
Benim kasa uçuşa geçti.
Hoppa. Bir dakika. Aha buldum vallahi. Gel gel. Yanlış şeyi açtık ya.
Oğlum yaprak topluyoruz. Yaprak lazım olacak bize. Ama ben kertenkele öldürmüşüm.
La burada balık var lan. Küçücük gölette. Tamam temiz su.
Çubuk torbası kaç tane çubuk alıyordun lan?
Aha yağmur yağıyor. Çubuk torbası kanka 20 tane alıyor. Sen şu an kendin 10 tane alabiliyorsun. Bayağı iş yapıyor. Ama buradan suyu alamıyorum kanka. Niye?
Envanteri doldurayım da lazım olur çubuk bize.
Alamıyorum vallahi arkadaşlar. Sen alabiliyor musun suyu? Tencereyi al eline bakayım.
Aldım.
Vallahi alamadım.
Alabiliyor.
Aa.
Aldım.
Vallahi aldın lan. Aferin sana. Şimdi hemen bir ateşle burayı. Aha. Tavşan.
Lan oğlum fake atıyor şerefsize bak. Alırım. Alırım. Birinden birini aldım. Şimdi bunu bir kaynatalım burada bir yerde. Çok fena şey yağmur başladı ama. Şuradan
Elektrik bandımız bile var be.
bunu alıp.
Bize taş torbası lazım. Biz taş torbasını neyle yapıyorduk?
Bunu bilerek içmiyorum. Zor zamanlar için saklıyorum arkadaşlar.
Ha, sapan da varmış lan.
Bu arada çok işlevsel mi bir bilgim yok. Ben hiç kullanmadım.
Bak ne gerekliymiş.
Lan oğlum. Tavşan koydum yanlışlıkla tencereye ya.
Yanan silah diyor lan. Yanan silah ne oluyor? Dur bakayım mızrağı koyayım bakayım. Molotof lazımmış. Evet. Elektrik bandı. Kumaş. Sapan. Sapan nereye yapıyoruz oğlum?
Lan. Oğlum bu ne? Lan aklım gitti, beni izliyor bir <laughs> saattir, manyak mıdır nedir ya?
Vallahi yaptım sapanı.
Aa susuzluğum da doldu, gel buraya.
Oğlum çocukluğum aklıma geldi lan. Dur bakayım gel bakayım buraya sen. Ben bu ne lan?
Öldürdüm öldürdüm, tamam. Lan oğlum bana atıyorsun salak.
<laughs> Oğlum çok iyi ya. Dur bakayım sapan.
Atma kanka, zırhım gidiyor. Ben bir saattir uğraşıyorum zırh yapmak için. Saçma sapan işlerle peşinde koşma.
Sapan. Sapan yaptım yavrum. Fındı bu ne ya?
Aferin sana.
Ne? Enerji karışımı. Aloe vera. Aa, aloe vera varmış lan bende. Bu ne?
Sen kendine şey yaptın mı peki? Suyunu ısıttın mı?
Suyumu ısıtmadan. Suyumu ısıtırız. Nerede bakayım şey? Aa, aa. Spora yap.
Lan oğlum bir tanesini geri ver. Öküz.
Heh.
Ver. 5 tane var.
Kardeşim sakin ol.
Bir tane ver. Vallahi var ya kafana atarım ha.
Dur tepsi nerede?
Öyle değil oğlum. Boş tabak uzatma. Ayıptır.
Heh.
Ha şöyle ayık ol. Evet.
Şunları, bunları bir.
Fullenmeye 3 tane kaldı.
Oğlum aloe vera atıyor lan.
Aloe vera mı atıyor? Aloe vera mı atıyor?
Evet. Aloe vera.
Hemen.
Aloe vera.
Şuraya bir baraka atıp kaydımızı alalım kanka. Böyle.
Çubuk at buraya.
Ne atayım?
Çubuk.
Tamam.
Kaydı al kanka.
Şu şeyleri nasıl alıyorduk lan?
Neyleri?
Pişirdiklerimizi.
Kanka ha şimdi ye. Oğlum ne yaptın oğlum? Her şeyi koymuş içine.
He. Şeyde ver bakayım, suyumu da ver benim. Su nereye gitti oğlum?
Susuzluğun geçmiştir büyük ihtimalle.
Ha, o kadar mıydı? Yanımızda taşıyamıyoruz.
Yok. Onun için kırba lazım. Gel.
Kırba yapalım hemen geyik derisinden. Nerede kırba? İki tane halat lazım. Halatın var mı?
Tamam yaparız kanka. Gel gel kaydını al da.
Kumaştan yapayım mı? Bir tane halat çıkardım ben. Dur lan, vurup durma. Benim bak zırhımı götürmüşsün.
Gel dediğimde geleceksin oğlum. Sen bana taş fırlatıyorsun ya. Aldım kaydını.
Aldım.
Heh, böyle ayık oldum.
Kumaş ver bana bakayım. Kırba yapacağım.
Üçüncü bölümde yaparsın. Gençler. Teşekkürler. İyi seyirler üçüncü bölümde. Görüşmek üzere.